Her milletin çok iyi silahşörleri vardır. Ancak vicdan sahibi olan silahşörler hep bizlerden çıkmıştır. Nasıl mı? Neden? bin yetmiş birde Alparslan Anadolu'nun kapılarını açar. Savaştığı düşman komutanı esir düşmüştür. Ona sorar, der ki, ben sana esir düşseydim sen ne yapacaktın? Romen Diyojen cevap verir. Büyük ihtimalle seni birkaç gün İstanbul sokaklarında kafes içerisinde gezdirir, halkımın yüzüne tükürtürür. Daha sonra da aslanlara parçalatırım. Peki der, sen bana ne yapacaksın? Alparslan cevap verir. Ben seni serbest bırakacağım. bin dört yüz elli üçe gelelim. Sultan Fatih İstanbul'u fethetmiş, aşılmaz denilen surlar aşılmış, yıkılmaz da denen kale yıkılmış. İstanbul artık bizim olmuş. Bütün halk korkuyla toplanır. Sultan Fatih atının üstünde halkın içerisine karışır ve şunu söyler. Artık hepiniz benim tebaamsınız. Benim halkımsınız. Dininizde, işinizde, ticaretinizde serbestsiniz. Ve bu sadece sözde kalmaz. Hani birileri insan hakları mahkemeleri kuruyor ya, hani birileri bu ülkeyi karıştırma adına, bu ülkenin düzenini karıştırma adına bu ülkede insan hakları yok ibaresi kullanıyor ya, dünyadaki ilk yazılı insan hakları bildirgesini bin dört yüz elli üç yılında Fatih Sultan Mehmet bu biraz önce söylediğim sözlerle kaleme aldı. Bunu görmek isteyen Topkapı Sarayı'na gidebilir. Bu belgenin aslını görmek isteyen de hani çok medeni dediğimiz İngiltere var ya, Londra konferans salonuna gidip bu belgenin aslını orada görebilirsiniz. Tekrar Çanakkale'ye dönelim. Hayır, şöyle söyleyeyim. Ey düşman, sen benim ifadem ve hızımsın. Gündüz geceye muhtaç, bana da sen lazımsın. Fransız generali Anılar Briges'in anılarında geçer. Şöyle yazar Fransız Briges. Ey Fransa halkı! Türklerle savaş yaptığınız için kendimize ne kadar iftihar etseniz azdır.
Savaşın en çetin dönemlerinde karşı karşıya savaşan bir Türk askerinin yerde yaralı yatan Fransız askerinin yanında görülür. Fransız biri geçti. Komutan biri geçti. Hemen Türk askerinin yanına gider. Tercüman vasıtasıyla konuşur. Der ki ona, biraz önce öldürmek istediğin adamı neden şimdi kurtarmak istiyorsun? Türk askeri şu cevabı verir. Ben buradan geçip gitmekteyim. Bu Fransız askeri bana el işaretleri yaptı. Bir derdi vardı. Cebinden bir resim çıkardı. Bana gösterdi. Annesi. Efendim, ben annemi üç gün önce Çanakkale'de şehit verdim. Benim gidecek, elini öpecek bir annem yok. O gitsin, o kurtulsun. Biraz sonra yaverime söyledim. Askerin göğsünü aç. Yaverim Türk askerinin göğsünü açtığında karşındaki manzara korkunçtu. Çünkü Türk askerinin göğsündeki yara bizim askerimizin göğsündeki yaradan daha fazlaydı. Bu Ali Cenap duygu karşısında duygulanmamak, gözyaşı dökmemek mümkün değildir. İşte Fransızlar. Türklerle savaştığınız için kendinizle ne kadar iftihar etseniz azdır.